Herkese merhaba, UniPath YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben UniPath ekibinden Mert. Öncelikle UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine danışmanlık yapan peer-to-peer bir sanal koç. Bugün sizlere semester tatilinde yapabileceklerinizden bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk önerimiz dinlenmek. Yorucu bir dönemi geride bıraktınız. Önünüzde sizi bekleyen sınavlar ve etkinlikler var. Ara tatile kendinize vakit ayırarak ikinci döneme daha enerjik başlayabilirsiniz. Bu süreçte arkadaşlarınızla vakit geçirmek, spor yapmak, yeni müzik türleri keşfetmek size iyi gelebilir. Okul ziyaretleri yapın. Okul ziyaretleri okul arayışının en önemli parçalarından biridir. Çünkü okulun sizin için uygun olup olmadığını anlamanın tek yolu budur. Üniversite mailleri, online bilgilendirme toplantıları, uzaktan turlar ve web siteleri okul hakkında size gerçekleri verecektir. Okullarla bağlantı kurabilirsiniz. Aklınıza gelen her şeyi okula sormalısınız. Okullar hakkında güncel bilgiler almak için de mail listesine katılabilirsiniz. Mail listesine katılmak ilgilendiğiniz okulları da gösterecektir. Bazen bu gösterdiğiniz ilgi üniversite kabul kararında rol oynayabilir. Ayrıca üniversiteleri sosyal medya alanında takip etmeyi unutmayın. Çünkü okullar kampüste meydana gelen güzel şeyleri paylaşmak için, güncellemek için sosyal medya kanallarını kullanır. Kış okullarına katılın. Yaz okulları gibi kış tatilinde de kış okulları yapılmaktadır. Biyolojiden hukuka, sanat tarihinden fiziğe birçok alanda bulabileceğiniz bu eğitimlere Türkiye'de veya yurt dışında katılabilirsiniz. Saat farkından etkilenmek istemiyorsanız Türkiye'de özel üniversitelerin yapmış olduğu programlara bakabilirsiniz. Bu eğitimler sonucunda aldığınız başarı belgesi veya sertifika CV'nize olumlu yönde etkileyecektir. SAT ve ACT sınavlarına çalışabilirsiniz. SAT ve ACT özellikle Amerika'da üniversite kazanmanız için önemli bir etken. Akademik açıdan kendinizi kanıtlayabildiğiniz bu sınavları 11. sınıfta halletmek sizin için daha rahat bir 12. sınıf oluşturur. Ara tatilde bu testlere çalışıp Mart SAT'ye katılım sağlayabilirsiniz. Böylece 12. sınıfta essaylerinize daha çok vakit ayırabilirsiniz. SAT'nin yeni hali hakkında daha çok bilgi edinmek isterseniz yeni SAT ve eski SAT hakkında yaptığımız videoyu izleyebilirsiniz. AP konularını tekrar edin. AP sınavları her yıl Mayıs ayında yapılmaktadır ve üniversite seviyesi dersler olduğu için zaman ve emek ister.
Sınavdan önce tekrar yaparak konu yükünüzü hafifletmek isterseniz birinci dönem gördüğünüz AP konularına çalışıp ikinci dönem son konulara daha çok vakit ayırabilirsiniz. Böylelikle birinci dönem konularını ara tatilde, ikinci dönem konularını da AP sınavlarından hemen önce bitirebilirsiniz. Gönüllülük yapın. Gönüllülük hem üniversite başvurunuzda hem de normal hayatınızda çok önemli bir şey. Zaman buldukça bulunduğunuz komünitede, bulunduğunuz toplumda yer alan derneklerle veya sivil toplum kuruluşlarında gönüllülük yaparak hem toplum ihtiyaçlarına destek olabilir hem de CV'nizi güçlendirebilirsiniz. Eğer aklınıza herhangi bir gönüllülük alanı, gönüllülük projesi gelmiyorsa internette liseli öğrenciler için gönüllülük projelerini araştırabilirsiniz. Başvuracağınız okulların listesini güncelleyin. Tatilde okul araştırması yapıp kabul ofisleriyle iletişim kurmanızı önermiştik. Karşınıza yeni okullar çıktıkça veya başvurmayı düşündüğünüz okula karşı eskisi kadar ilgili olmadığınızı fark ettiğiniz anda listenizi güncelleyebilirsiniz. Güncel bir listeye sahip olmanız, başvuru sürecinizde okulların deadline'ını ve burs başvurularını takip etmekte büyük katkı sağlar. Yazınızı planlamaya başlayın. Lisede bir 11. sınıf öğrencisi olarak yazı üniversiteyi düşünmeden rahatlama zamanı olarak görüyor olabilirsiniz. Biraz rahatlamak önemli olsa da üniversiteye kabul sürecine yardımcı olabilecek şeyler yapmak için de mükemmel bir zaman. Yaz programları, staj fırsatları veya gönüllü çalışma hakkında daha fazla bilgi edinin. Bunlar üniversite başvurunuza dahil etmek için harika etkinliklerdir. Notlar ve test puanları üniversiteye kabul kararında büyük rol oynar. Ancak sizi benzer akademik profillere sahip öğrencilerden ayıran şey etkinlikleriniz olabilir. Bizim bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.